Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bir şey belirlemek ve netleştirmek için bu videoyu çekiyorum. O nedir? Sevgi. Birini sevmek, birine muhabbet etmek, birine ilgi göstermek güzel bir şeydir. Ama bir şey fark etmemiz lazım. Ya birinin kapasitesine göre ya da birinin iştahına göre sevgi ve istediğimiz muhabbeti, sevgiyi, ilgilenmeyi göstermemiz lazım. Kapasite nedir? Belli bir düşünün, açız, yemek yiyoruz ve doyuyoruz. Bu bizim kapasitemizdir. Doyduktan sonra artık yemek yemek istemeyiz. Ama eğer doyduktan sonra hala iştahımız varsa, hala bir şeyler yemek istiyorsak ve onu devam ettirmek istiyorsak, ondan sonra midemiz, karnımız ağrır, kendimizi iyi hissetmeyiz, değil mi? Ama o gözümüzün açlığından dolayı yeriz, sonra da pişman oluruz. Şimdi insanlara iki çeşit sevgi verebiliriz. Biri onların kapasitesine göre, yani verirsin, o kabını doldurana kadar, kapasite dolana kadar verebilirsin. Ama birileri birilerinin iştahasına göre, yani dolduruyor kabı, yetmiyor ve tekrar tekrar kendinden ödün vermek artık sevgi denilmiyor. Artık suistimale neden olabiliyor ve tamamen enerjinizi tüketiyor ve o sevgiden ziyade artık <laughs> boynunuza binmek ve mecburen buyur etmek ve sen nereye ben oraya demek. Dikkat edin. Bu iki çeşit sevgiyi karıştırmayalım. Her kişinin kişiden kişiye o kapasite farklıdır. Kişiden kişiye dikkat edin. Kapasiteye göre sevginizi, ilginizi gösterin. Eğer kapasitesi aşarsa artık bunun adı sevgi değildir. Kandırmayalım, olur mu? Bir tek kime göre iştaha, kendi iştahımıza göre kendimize haddinden fazla sevgi, ilgi, saygı, merhamet, şefkat gösterin. Aşırın aşırın, yani dolup taşsın. Sadece kendiniz. Her insanın bir kapasitesi var. Dikkat edin. Kapasiteye göre. Aman diyeyim, dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.